Kur'an-ı Kerim, Hatmi Şerif Okuyan Hafız İlhan Top Cüz 21 الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل size ileriykum ve ilahuna ve ilahukum vahidun ve Bismillahirrahmanirrahim Kitap ehli ile onlardan zulmedenler hariç en güzel olandan başka bir şekilde mücadele etmeyin ve biz, bize indirilene ve size indirilene iman ettik. Bizim ilahımız ve sizin ilahınız birdir. Ve biz ona teslim olanlarız deyin. Ve kezalike enzalna ileyke'l-kitâbı fe'llezîne âteynâhumul kitâbe yu'minûne bih ve min hâulâ. <laughs> ve işte böylece sana kitabı indirdik kendilerine kitap verdiklerimiz ona inanırlar ve bunlardan Kur'an-ı Kerime inananlar kafirler hariç ayetlerimizi bile bile inkar etmezler. <laughs> Ve sen bundan önce kitap okumadın. Ve sen onu elinle de yazmıyorsun. Öyle olsaydı, batılda olanlar, boş konuşanlar elbette şüphe ederlerdi. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون Hayır, o Kur'an-ı Kerim ilim verilenlerin göğüslerinde beyan olunan ayetlerdir. Ve zalimler hariç

Muhakkak ki mucizeler ancak Allah'ın katındadır ve ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Em yekfihim enna anzalna aleykel kitabe yutla aleyhim in fi zalika rahmeten ve li Onlara okunmakta olan kitabı sana nasıl indirdiğimiz kendilerine kafi gelmedi mi? Muhakkak ki mümin olan bir kavim için bunda elbette rahmet ve zikir vardır. Kul kafa billahi بَيْنِي ve beynekum يَعْلَمُ ya'lemu ma fis semavati والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون De ki, sizinle benim aramda şahit olarak Allah kafidir. Göklerde ve yerde ne varsa bilir. Batıla inananlar ve Allah'ı inkar edenler, işte onlar hüsranda olanlardır. veya isteajilounك بالعذاب ولولا أَجَلٌ سَمَّلَ جَاهُمُ العذابَ ولا يَأْتِيَنَّهم بَعْتَهُ وَهُمْ لا يَشْعُرونَ. Ve azabı senden acele istiyorlar. Eğer zamanı belirlenmiş olmasaydı azap onlara mutlaka hemen gelirdi. Ve azap onlara mutlaka ansızın ve onlar farkında değilken gelecek. Yestaaciluneka bil azab ve in cehennemem bil kafirin. Azabı senden acele istiyorlar. Muhakkak ki cehennem kafirleri mutlaka kuşatıcıdır. يَوْمَ يَوْشَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ وَيَقُولُ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ O gün azap üstlerinden ve ayaklarının altından onları kaplayacak ve Allah yapmış olduğunuz şeylerin cezasını tadın diyecek ya ibadiyellezina amanu in arzi ey ameni olan kullarım muhakkak ki benim arzım geniştir öyleyse yalnız bana kul olun ولميت هذا الجدر سبحانه بزيادة الحمد لله والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم يتمكنون ve ameni olanları ve salih amel yapanları mutlaka altından nehirler akan cennette köşklere yerleştireceğiz. Orada ebediyen kalıcıdırlar. Salih amel işleyenlerin mükafatı ne güzel. Onlar sabrın sahipleri ve Rablerine tevekkül edenlerdir. Ve kein yem min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha ve iyyakum ve alim. Hayvanlardan niceleri vardır ki kendi rızkını taşımaz. Allah onları rızıklandırır ve sizi de ve o en iyi işitendir, en iyi bilendir. وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ فَاَنَّا يُؤْفَكُونَ Ve eğer sen onlara gökleri ve yerleri kim yarattı, güneş ve ayı kim emrinize amade kıldı diye sorarsan, mutlaka Allah derler. O halde nasıl haktan batıla döndürülüyorlar? Allahu min ibadihi ve yakdiru leh. Allah bi şey'in alim. Allah kullarından dilediğinin rızkını genişletir ve onun için takdir eder. Daraltır.

Semadan suyu indiren ve böylece onunla arza ölümünden sonra hayat veren kimdir diye sorarsan mutlaka Allah derler. De ki hamd Allah'a aittir. Fakat onların çoğu akletmezler. Ve ma hâzihi'l hayâtü'd dunyâ illâ lehvün ve le'ib. Ve inneddâral âhirete lehîl hayavân Bu dünya hayatı oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Muhakkak ki ahiret yurdu o gerçek hayattır. Keşke bilselerdi. فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ يَمَّا زَمَان ديني الله خالص fakat onları karaya çıkarıp kurtardığımız zaman onlar hemen şirk koşarlar. Onlara verdiğimiz şeyleri inkar etsinler, nankörlük etsinler ve faydalansınlar. Ama yakında bilecekler. أَوَلَمْ يَرَوْا جَعَلْنَا حَرَمًا النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ يُؤْمِنُونَ وَبِنِعْمَةِ يَكْفُرُونَ Onun etrafındaki insanlar zorla kapılıp götürülürken esir alınıp malları alınırken Mekke'yi hürmet edilen kargaşadan yasaklanan ve emin bir yer kıldığımızı görmediler mi? Hala batıla mı inanıyorlar? Ve Allah'ın nimetini inkar mı ediyorlar? Ve men azlamu mimmen iftara ala Allahi kadziban au kadzzebe bil hakki lamma jaa. Eleyse fi cehenneme maswal lil kafirin? والذين جاهدوا فينا Ve Allah'a yalanla iftira edenden veya kendisine hak geldiği zaman onu yalanlayandan daha zalim kim vardır? Kafirler için barınacak yer cehennemde değil mi? bizim uğrumuzda nefsleriyle ve Allah'ın düşmanlarıyla cihad edenleri mutlaka bizim yollarımıza hidayet ederiz, ulaştırırız. Ve muhakkak ki Allah mutlaka muhsinlerle beraberdir. Bismillahirrahmanirrahim. الم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد